Merhaba sevgili anne babalar. Bu ay 4. ay. 4 aylık gebelik videosuna hoş geldiniz öncelikle. Bakalım bu ay bebeğinizde ve sizde ne gibi değişiklikler olabilir, ne gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Birazdan hepsini öğreneceksiniz. Eğitim videosuna geçmeden önce beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Hamilelikte 4. ayın sonunda bebeğinizin boyu yaklaşık 13 ila 14 santim, bir ayva kadardır. Ağırlığı yaklaşık 140 gramdır. Hamileliğin en keyifli dönemi olan ikinci 3 aylık dönemin başındasınız. Bebeğiniz artık minik bir insan görünümünde ve siz belki de bu ay onun minik tekmeleriyle tanışabilirsiniz. 4 aylık hamilelikte bebeğiniz şaşırma, üzülme, kaşını çatma ve gülümseme gibi çeşitli yüz ifadelerini yapabilir. Bunların onun gerçek duygusal tepkileri olduğunu düşünmeyin. İstemsizce yaptığı bu ifadeleri bir çeşit yüz kasları egzersizi ve mimik çalışmaları gibi düşünebilirsiniz. Hamileliğin 4 ayının sonunda bebek gelişiminde gözler yerli yerine geliyor ve hareket halindeler. Ancak göz kapakları henüz açılmış değil. Anne karnında 4 aylık bebekte kollar, bacaklar, baş ve gövde birbiriyle orantılıdır. Cildinde değişimler meydana gelmektedir. Artık yağlanmaya ve ter bezleri geliştirmeye başlamıştır. Bu yağlar onu korumaya alır. Aynı zamanda da vücudunda ısı üretimini sağlar. Yani onu sıcak tutarlar. Yağlanmaya başlaması onun doğuma kadar daha tombul formlara ulaşmasını sağlayacaktır. Gebeliğin 4. ayında bebeğin kalp atışları beyin tarafından düzenlenmeye başlandı. Bu sebeple önceki haftalara göre biraz daha sakin. 4 aylık gebelikte bebek sesleri duyabilir ve annesinin karnından yansıyan parlak ışıkları hissedebilir. Vücut sistemlerinde her şey yolunda ve gayet iyi çalışıyor. Bebek amniyon sıvısını yutup idrar yaptığı için sindirim sistemi sürekli çalışıyor. Bu sırada nefes alma denemelerini de sürdürüyor bebeğiniz. Plasenta bebekle birlikte büyümeye, bebekle anne arasındaki alışverişi sağlamaya ve karbondioksiti filtremeye devam ediyor. Gebelikte 4. ayda bebeğinizin meme bezleri ve meme uçları oluşuyor. Kız bebeklerde milyonlarca yumurtalık oluşmaya devam ediyor. Doğduğunda bu sayı yaklaşık 1-2 milyona kadar düşecek. Erkek bebeklerde prostat gelişimi bir sonraki ay tamamlanacak. 4 aylık bebek anne karnında küçük tekmelerine devam eder. Kasları güçlendiği için bu hafta hareketleri daha da güçlendi. 4. ayda bebek hareketleri hissedilebilir. Eğer bebeğinizin hareketlerini hala hissetmiyorsanız endişelenmeyin. Bazı anne adaylarında özellikle ilk gebeliklerde hareketler 5. ayda en geç 22 ila 26. haftalar arasında hissedilir.
4 aylık hamilelik görüntüsünde bebeğinizin hareketli hallerini izleyebilirsiniz. Minicik elleri, incecik parmaklarıyla kavrama hareketleri yaptığını veya ellerini birbirine kenetlediğini görebilirsiniz. Kendi yüzüne dokunduğunu ve parmağını emdiğini de gözlemleyebilirsiniz. Kilo alımı da hızlandığı ve yanakları çok daha dolgun olmaya başladığı için 4 aylık gebelik görüntüsünde daha sevimli ve bebeksi formlara geçiş yapmış olduğunu fark edebilirsiniz. Anne karnında 4 aylık bebek cinsiyeti ultrasonda genellikle tespit edilir. Yalnızca bebeğinizin pozisyonunun el vermediği durumlarda cinsiyet anlaşılmayabilir. 4 aylık hamilelikte rahminizin ağırlığı yaklaşık 230-250 gram civarındadır. Bebeğinizin hıçkırıklarını 4. ayın sonunda ilk kez hissedebilirsiniz. 4 aylık gebelikte annedeki değişiklikler şu şekilde sıralayabiliriz. Sindirim zorluğu, mide ekşimesi, bitkin hissetme, kabızlık, iştah artması, burun içi dokuda şişme, burun kanamaları, diş eti kanamaları, baş ağrıları, ayaklarda ve bileklerde şişme ve varis sorunları. Regl öncesinde yaşadığınız belirtilere benzer şekilde duygusal inişler ve çıkışlar, kolayca ağlayabilmeler, ani öfkelenmeler ve mantık dışı düşünce ve değerlendirmeler yapıyor olabilirsiniz. Odaklanma güçlüğü ve unutkanlık yaşayabilirsiniz. Kasık ağrıları da yaşayabilirsiniz. Bu durum rahmi karna bağlayan bağ ve kasların esnemesinden kaynaklanır. Vajinal akıntınız da olabilir. Rengi beyaz ise endişelenmeye gerek yok. Sarımsı renkte ve kötü kokulu ise durumu doktorunuza haber vermelisiniz. Üçlü veya dörtlü test hamilelikte 4. ayın sonlarına denk gelen dönemde doktorunuz üçlü test veya yeni geliştirilmiş olan dörtlü test önerebilir. Üçlü test ve dörtlü test arasındaki fark dörtlü testin daha kapsamlı tarama içermesidir. İkili testinizde risk tespit edilmediyse doktorunuz bu testleri sizlere önermeyebilir. Bu testlerde yaşınız gibi faktörlerle birlikte bebeğin nöral tüp kusuru, Down sendromu veya diğer kromozomal kusurlara sahip olma riski değerlendirilir. Üçlü test ve dörtlü test risk teşkil etmez. Üçlü test veya dörtlü testte eğer genetik bir sorun olabileceği riski tespit edilmişse doktor anne adayına amniyosentez gibi bir ek test önerebilir. Bu test risk tahminlerini arttırmakla birlikte bazen hatalı sonuçlar bile verebilir ve bebek açısından risk içerebilirler. Amniyosentez anne adayı 35 yaş üzeri ise, Down sendromu ve diğer kromozomlara bağlı anormallik riski varsa, ikili testte ve kan testlerinde yüksek risk çıkmışsa önerilecektir sizlere. Amniyosentez işlemi anne karnından rahmin boşluğuna ince bir iğne sokularak amniyon sıvısından örnek alınarak gerçekleştirilir. Bu sıvı analiz için bir laboratuvara gönderilir. Amniyosentezden elde edilen sonuçlar %99 oranında doğruluk payına sahiptir. Amniyosentez bebek açısından riskli bir işlemdir. Günümüzde bu işleme alternatif olabilecek kan testi uygulaması da geliştirilmiştir. Test kararı anne babaya aittir.
Riskli olabilen ilk 3 aylık dönemi geride bıraktığınıza göre egzersizlere rahatlıkla başlayabilirsiniz. Öncelikle doktorunuza danışmayı ihmal etmeyin. Hamilelikte egzersizin yararlarını şu şekilde sıralayabiliriz. Bedeninizde kan dolaşımını arttırmanızı ve böylece bebeğe giden oksijen miktarının artmasını sağlar. Bedendeki çeşitli bölgelerde hissedilen ağrıların azalmasına iyi gelir. Ödem atmayı sağlar. Böylece şişkinlik hissini azaltır. Rahat bir hamilelik, doğum ve doğum sonrası dönem geçirmenizi sağlar. Haftada en az 3-4 gün, günde 30 ila 45 dakika hafif tempolu egzersizler yapabilirsiniz. Hamilelikte en ideal egzersizler yürüyüş, yüzme, hamilelik egzersizleri ve yogasıdır. Beslenmenizde her besin grubundan dengeli tüketmeye dikkat edin. Hamilelik boyunca protein içerikli gıdalardan günde 2-3 öğün almalısınız. Bir öğün miktarı 85 ila 100 gram arası kırmızı et veya tavuk, 150 gram balık, 30 ila 60 gram peynir ve 125 gram kuru baklagil şeklinde uygundur. Hamilelikte 4. ayın sonunda bebeğiniz kalsiyum depolamaya başlayacak. Bu sebeple kalsiyum içerikli beslenmeye devam etmenizde yarar var. Bu haftalarda bebeğin tiroid bezi geliştiği için hamilelik boyunca iyottan zengin besinlerle beslenmeyi ihmal etmeyin. Günde en az 8 bardak olacak şekilde bol su içmelisiniz. Her gün 3 ana öğün, 3 ara öğün yerseniz kan şekeriniz de düşmeyecektir. Böylece kendinizi çok daha canlı ve enerjik hissedeceksiniz. Protein, kalsiyum, vitamin, çinko, demir, magnezyum ve diğer tüm minerallerden zengin beslenmeniz bebeğinizin sağlıklı gelişimi ve sizin sağlığınız için çok önemlidir. Hamilelikte kesinlikle diyet yapmamalısınız. Eğer diyet düşünüyorsanız bir uzmana başvurmalısınız. Ancak beyaz şeker ve beyaz unlu yiyeceklere kısıtlama getirmeniz fazla kilo almamanız açısından yararlı olacaktır. Bitkisel ilaçlar konusunda dikkatli olmanızda yarar var. Mümkünse tüketmeyin veya doktorunuza danışın. İkiz bebek bekleyen anne adayları sorumlulukları iki katına çıkacağı konusunda endişelenmeyi bir kenara bırakmalılar. İkiz bebek deneyimi olan annelerle konuşmak rahatlatıcı olacaktır sizler için. Ayrıca şunlara dikkat ederseniz rahat bir gebelik döneminde geçirebilirsiniz. Tekil gebeliklere göre daha sık doktor takibi yaptırmalısınız. Daha fazla kilo almanız gerekebilir, daha fazla dinlenmeniz gerekebilir. Daha fazla yemek yemelisiniz. Ama bu yemeği fazla arttırmamalısınız. Daha fazla mineral ve vitamin almanız gerekir ve her konuda çok daha dikkatli olmalısınız. 4. ayı da geride bıraktık. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve şuradan kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İlginiz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın.